Selam arkadaşlar. Bugünkü menümüzde sizlerle birlikte fırında tavuk yapacağız. İlk olarak tavuklarımıza sarımsak ilave edelim. beş diş sarımsak yeterlidir. Sarımsak her yemeğe lezzet katar arkadaşlar. Bunu annem söylemişti. Tuzlu olan her yemekte sarımsak kullanabilirsin demişti. <laughs> Tabi her yemek değil ama bazı yemeklerde böyle et tarzı, tavuk tarzı yemeklerde kesinlikle sarımsak harika tat. Gelişigüzel doğrayabilirsiniz. Zaten bu pişerken sarımsak kendini salacak, aromasını verecek, tavuk lezzetini verecek. Şimdi arkadaşlar bir diğer malzeme yemek tuzu olabilir veya çok katmaya gerek yok kaya tuzunu. Şöyle satsanız yeterli. İstediğiniz kadar acıyı ne kadar seviyorsanız istediğiniz kadar pul biber katın. Biz acıyı çok sevdiğimiz için ben bayağı biraz abartacağım böyle. dört çay kaşığı yeterli. Birazcık karabiber ekliyorum. Çok azıcık zeytinyağı ilave ediyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar. Domates suyu ekliyorum arkadaşlar içine. Normalde salça katıyordu ama ben domates suyu eklemek istedim. Çok lezzet yapıyor çünkü çoğu yemek. Ve son olarak arkadaşlar yoğurt, tavuğumuzun terbiyeli olması için içine yoğurt katıyor. bir, iki, üç. Daha bir kaşık daha ekleyelim. Tavuklarımız iyice kaplasın diye. dört yemek kaşığı tepeleme yoğurt yeterlidir arkadaşlar. Şimdi tavuklarımızı leğen içinde kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Sos iyice tavukların etrafına bulansın arkadaşlar. Sosumuzu tavukla birlikte iyice karıştırdık. Tavuğumuzun her tarafı sos oldu. Şimdi bunu tepsimize boşaltalım. Gördüğünüz gibi tepsimizin içine yağlı kağıt koydum ki tavuk yapışmasın. Şöyle yavaşça döküyoruz içine. Sosumuz ziyan olmasın diye böyle döküyoruz içine. İsraftan kaçının. Sıyırın leğenin içine. Evet ve final. Nar gibi kızarmış tavuk. Mis gibi. Biraz sulu <laughs> oldu ama şey sulu da zaten cacıklar sulu oluyor da salatalıkları azıcık büyük <laughs> doğradım. Cacık yaptım. Bu güzel tavuğun yanında böyle salçalı pilav yaptım.